Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum uzun zaman oldu. Video atamadım. Çünkü yoğunum. Sezondayız biliyorsunuz, turizm sektöründe çalışıyorum. O yüzden videolar gelemedi ama bundan sonra düzenli şekilde videolar gelecek. Bugünkü silahımız Vector. Benim favorim. Kırmızı yok edici Vector. TV Station yapacağız. Yanımda bir arkadaşım var. Bakalım Vector'le neler yapacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Oyuna geçelim. İnşallah sağ altta başlarız dedim. Orada başladık. Hemen gidiyoruz kanka yukarıya. Benim en sevdiğim spam noktası burası.
Bıçak tek attı.
Hı hı. Bıçak botların kafaya tek atıyorsun direkt. Ha, gel buradan içeri. Kapıyı da kapat gelirken sana zahmet. Kapıyı da kapatalım. Ha. Burada bir tane sandık var. Şuna bir bakalım. Buraya gelen olacak illaki.
Evet, buraya geliyorlar. Buraya yatabiliriz yani hatta, biliyor musun?
Yani biraz burada bir vakit geçirelim.
Kesin bir takım.
Ha, şu kapıyı kapatalım. TV Station'da şuna dikkat et. Sağda solda şöyle eşya koyulan raflarda kırmızı item olabiliyor. Yerde, masanın üzerinde. Onlar falan dikkatli gözleyelim.
Aynen öyle Lion çıkardım ben.
Hop ne verdi? Anten verdi anasını satayım. Kırmızı verseydin ya.
Çok iyi.
Sarı verdi ya.
Ben TV Station
Ben şu kameraya bakacağım bir. Var mı yok mu insan diye.
Ben TV Station ilk oynadığımda iki tane yılan, iki tane aslan çıkardım yani 3-4 maçta, ilk 3-4 maçımda.
Hı hı.
Şimdi hiçbir şey çıkarmadım. O gün bir sürü sarı item falan çıkardım.
Sezon 2 geldiğinden beri lootlar biraz düşmüş gibi. Bilmiyorum hani. Yani Lockdown Zone'da vermiyor kolay kolay. Ama Forbidden Zone'da alabiliyorsun ya. Şimdi şuradan ilerleyebiliriz.
İçeri mi pusalım, buraya mı pusalım?
Bence oynayalım yavaş yavaş ya.
Bence buraya bir yatalım ufaktan ya.
Ben şuradan şöyle bir bakayım da.
Okey.
Ne var ne yok. Lazerini kapalı tutmaya çalış. Lazerini kapalı tutmaya çalış. Adamla fightlarken. Ya o lazer skopsuz sıktığın zaman işine yarıyor. Merminin nereye gideceğini görüyorsun.
Hmm.
Skoplu, yani skop açık sıkınca pek bir faydası yok yani.
Okey.
Gel oynayalım ya. Bekle bekle nereye kadar. Yani diğer tarafta oynayalım gerçi, gel gel. Orada bir sandık daha var. Biraz önceki girdiğimiz yer var ya.
Okey. Dikkatli çık buradan. Buraya genelde pusuyorlar.
Bir ağrı kesicimiz için.
Hop. Öldü mü? Çok iyisin.
Bir git.
Başka kimse yok gibi.
İyileşiyorum.
Tamam. Benim de kırığım var. Kolumu aldı puşt. Ben bakamıyorum loot'a. Sen gel safe bir şekilde bak, ben bakayım. Etrafa bakayım ben bir.
Çok bir şey yok ya. Bakmaya gerek bile yok aslında. Sadece şeylerini alacağım, mermilerini alacağım.
Neyle girmiş? UMP ile girmiş. 45 ACP değil mi o?
RPK, UMP.
45 ACP değil mi o mermisi? Ben alabilirim. Ben 45 kullanıyorum.
Efendim?
45 kullanıyorum ben. Mermisini bana atabilirsin.
Okey, dur. Sökeyim.
Ya direkt şarjör atsan da olur.
Hatta alsan.
Şimdi buradan ofise doğru ilerleyelim. Oradan ortaya bakarız. Okey.
Aşağıda bir şey olmamış.
Karşının sandığı almışlar gibi. Nasıl ölmedi lan bot? İçeriye gireceğim, arkamdan gel direkt. Aynen almışlar burayı. Bu bot. O zaman şeyi ortaya doğru oynayalım yavaş yavaş ya. Bir yandan sigara içiyorum.
Benim bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Duraksıyorum azıcık.
Kulaklığım sesiyle alakalı bir sorun var.
Tamamdır, bekliyorum.
Hallettim.
Okey. Şu canımı bir doldurayım. Ağzından tüküreyim, botuna bak ya. Sağ tarafımıza dikkat edeceğiz. Bir de önümüze.
Evet. Baktım.
Kimse yok gibi. Bak şurada bakan var, iki kişi gördüm.
Evet gördüm.
Bilerek sıktım ki adamlar şey yapmasın. Yakın oynayalım biraz oraya. Bende vektör var ya.
Vurdum.
Dikkat et.
Kobe izliyor mu? Oğlum Vector'ı oynamayı unutmuşum anasını satayım. Çok sekiyor silah.
Sen mi bas?
Ben bastım hemen. Böyle bir gaz bombası attım piklemesinler diye.
Çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Tamam. Benim tepede var. Çok yedi. Anasını sattım, mermisi gitmiyor ki. Burada herif. Benim işaretimde.
Duyuyorum sesini şuradan ya.
Hı hı. Bir saniye bakacağım hemen.
Sağdan çıkalım yukarıya bence.
Yukarıdalar zaten. Altılı bir şey çıktı amına. Çöp çıktı ya. Bak benim işaretim oraya dikkat et.
Bot vuruyor.
Ters mi gene?
Arkandayım ben senin.
Hı hı. Oraya yukarıya oynayalım ya. Hatta gel gel. Amanın buradan yukarı nasıl çıkacağız?
Gel gel, sağda var şurada.
Merdivenden çıkalım buradan yukarıya. Ağrı kesici içeyim bir dakika. Tam sağımızda bunlar. Ben direkt karşıya koşacağım. Arada caps lock tuşuyla oyna.
Baktım.
Arada caps lock tuşuyla oyna.
Yok.
Hani ses kasmak için. Yürüyünce. Buraya gitmiş olabilirler ya.
Bir şuraya bakayım da.
Sağımda ses alıyorum. Burası olabilir.
Burada hareket yok. Okey.
Bir dakika, ses yapma. Sağımdalar aynen. Arka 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 burası.
Evet.
Yok botmuş ya. Aman oğlum botu ya.
Solda da ses var. De nereden geldiğini anlayamadım.
Allah Allah, nereye kayboldu bunlar ya?
Fight istemiyorlar. Sağ.
Fight istemiyorlar ama gidip sıkıyor.
Bak bir daha verdi. Duyuyorsun.
Hı hı. Bir dakika, burada olabilir. Burada burada. Düştü.
Bot benim.
Tamam, ben bunu birini düşürdüm.
Merdivenden aşağı iniyorum ben.
Sağımda var. Bir dakika.
Yukarıda mı?
Botmuş anasını satayım. Bir tık mermi doldurmam gerekecek ama
Geliyorum bekle.
dikkat et. Mermi değilim ben. 50 mermi saniyesinde boşaltıyor adama. Sıkıntı yaşıyorum sonra. Sağımda ses var, ha sensin. Bu adam ölmedi, düştü. Arkadaşı var garanti.
Tamam.
Ben ne dedim bak sana 150 mermi yetmez dedim.
Şu mu? Bu değil ya.
Aha öldür.
Bu bot herhalde.
Yok yok, gerçek adamdı o. İnelim aşağıya. İçeride olabilir arkadaşı. Şurada da ölmüş var. Gerçek adam olabilir o. RPK'sı var. AK'si var.
Aynen.
Sonra AK'yi aldık ya. RPK'yı alalım. Böyle yapacağız. Başka bir şey yok zaten.
Şarjörü alabilirim. Hadi bir seviye mermiler almayalım gerçi ya. Seviye mermi hiçbir işimize yaramayacak. Şunu da alalım. Loot loot'tur. Hadi çanta da alalım. Bedavadan. Yani adamlar AK var, istiyorsan atayım.
Yok.
Gerçi bir AK. RPK varmış. Bir RPK'yı aldım ben. Gerçek adam mı bot mu?
Bilmiyorum.
Bakalım. Gerçek adammış. MP5'i var. Quick kit de girmiş bu. Gerçi yok. Kimse yok anasını satayım. Nerede bu millet ya?
Ses var burada ama bilmiyorum.
Neredesin? Heh. Bak <laughs> bulamadım seni. Geliyorum sana doğru.
Yok ya, gitmiş herhalde. Vector 9
Benim üstümde var tam.
geliyorum.
Bizim ilk girdiğimiz odanın içinde büyük ihtimalle. Yürüme sesi aldım. Yürüyor bak. Gel sessiz ol. Ha, botmuş ya. Ağzına tükürdüm botu. Kimse kalmadı gibi ya.
Aynen öyle. Bir tane sürpriz çıkarsa bir o
İyi de anahtar falan da yok. Gel çıkalım olmadı.
olur.
Sonraki oyuna geçelim hızlısından. Yani sandık aldık zaten. Bu sandığı aldık. Buradaki sandığı almışlar. Yukarıdaki sandığı da almışlardır. Aşağıdaki iki sandığı da aldık. Başka bir şey kalmadı. Yani hiç güzel loot vermedi. Gel bana doğru hızlısından. Gel açılacak.
Aha ses. Ses var.
Aha ses. Geldim. Duydum ben de sol tarafta da asansör mındar oldu yani. Neyse aşağıdan çıkarız artık. Sen dikkat et, orada yokum bak.
Sesin nereden geldiğini anlamadım da.
Sol taraftan geldi, ben duydum da.
Yine de bulmaya çalışıyorum.
Ama şurada M4 var. Şunu sokabilir miyim ben bir yere ya?
Ha, burası açıkmış. Buradan çıkabiliriz. Zaten çıkmışlar da buradan.
Valla bizim sol tarafımızdan bir ses geldi ama emin değilim şimdi.
Aşağı atladım valla.
Bakalım olmadı ya. Diğer oyuna geçelim. Şey çıkmadı yani burada.
Okey.
Çık amına koyduğum gözü çık. Kör oldu baba. Vuramadım bir türlü botu ya. Ben sıkıyorum, ses yapıyorum. Adam varsa duydum diye. Hop. Ayak sesi aldım ben.
Sağımda bot var. Solumda ne var? Aynen. Var var. Aha sağda.
Benim burada aşağıda var bir tane.
Burada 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 burada.
Geliyorum.
Sabahtan beri peşindeyim o piçin ya.
Benim üstümde değil mi o?
Aynen. Tam benim önümde.
Öldü mü?
5 seviye. Odanın içinde canım az.
Öldü.
Helal.
Hadi bakalım. Şerefsiz aldık kafam mafamı ya. Al senin en sevdiğin MCX var.
Oo, güzel.
Kapıyı kapatmadın. Tamam.
Nasıl ölmez ya? Aynı şekilde çatıştık.
Kapımız açık değil mi bizim?
Lan var ya harbi.
Dur şu kapıyı kapatalım. Bu kadar onca zaman dolaştın hiçbir şey bulamadın mı anasını satayım? Hiç loot yok herifte.
Ben de öyleyim. Bende de hiçbir şey yok. Ben 300K'yım.
Benim 850. Tamam. Silah alırsan artar seninle. Bir daha var ama. Geldi. Anasını satayım parmağım kırılıyordu.
Ne?
Parmağım takıldı koltuğa. Anasını satayım parmağım kırılıyordu. Ay çok acıdı.
Nasıl başardın?
Başarırız, beceririz. Dün benim ayağım masa düştü. Bacak cort.
Duyuyor musun sesi?
Hı hı, alıyorum. Yoktur. Başka insan kalmamıştır artık ya. Buradaki sandığı aldık. Bu iki sandığı aldık. Bunu aldanlar almıştı zaten. Bunu da almışlardır diye bakmadım.
Seviye mermi atalım. Gerek yok. Şarjör alalım. Yiyeceklerlik yerimiz yok. Dog tag'ini alalım hepsini. Ne yapacağım?
Ben çıkıyorum bir.
Geliyorum ben de.
Adama bakmaya çalıştım da bulamadım.
Gel çıkalım direkt ya.
Bot da
Neredeyiz la biz? Heh. Kol bacak kırıldı. Valla çok iyi değil, çok kötü de değil. Güzel loot'ta çıktık.
600K'yım ya.
Bende de 850 var. Adamın kaskı zaten 300k yapıyor.
Ben silahını aldım. Bir de kırık zırhını aldım. Tamir
İstiyorsan benim yanıma gel. Burada da sayıyor. Adam gelecek olursa oradan ölmeyesin. Çok şeyden, yeşilden çıkma. Süre bitince çıkamıyorsun. Ha.
Hı, hı.
Güzel. Evet. Çok iyi değil, çok kötü değil. Güzel loot'ta çıktık. Vector Power. O Vector'ı seviyorum. Ama yakın mesafe canavarı. 1100 RPM. Mükemmel ötesi. Bak 3 seviye mermi bile olsa 5 seviye eritebiliyorsun. Adam zaten biraz canı azdı. Bizimki de vurmuştu gerçi de. Bir tık maliyetli ama mükemmel. Yani 3.5x'le bile sekmiyor. Çok iyi silahlarla çıkmadık. Allah bereket versin yine. Kurtardık günü. Diyelim bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sizden ricam kanala abone olup bir tane beğeni atarsanız çok memnun kalırım. Düzenli olarak videolar gelmeye devam edecek. Discord'umuz bildiğiniz üzere açık. Discord'a gelebilirsiniz. Takım arkadaşı bulmak için, sohbet etmek için Discord'a gelebilirsiniz. Ne diyoruz? Her videonun sonunda olduğu gibi kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalınız efendim.